Merhaba, ben tıbbi onkoloji uzmanı Doktor Ayşegül Merç Çetinkaya. Mart ayı kolon kanseri farkındalık ayı. Biz de Uşak Eğitim Araştırma Hastanesi olarak bu konuda halkımızı bilgilendirmek istedik. Kolon kanseri tüm dünyada ve ülkemizde sık görülen kanserler arasında yer alıyor. Bu konuda tabii ki belirli risk faktörleri var ve ona göre belirli grupları bizim taramamız gerekiyor. Aile hekimliği merkezlerimiz ve KETEM'ler tarafından gaytada gizli kan, yani dışkıda kanama olup olmadığına dair tarama testleri yapılmakta. 50 ila 70 yaş arasındaki tüm kadın ve erkeklerin 2 yılda bir bu testi yaptırmaları gerekmekte. Onun haricinde yine bu yaş grubunda 10 yılda bir hiçbir şikayeti olmasa bile tüm kişilerin kolonoskopi yaptırmasını öneriyoruz. Tabii ki belirli risk faktörü grubundaysa hastalarımız, yani ailesinde geçirilmiş bir kolon kanseri öyküsü varsa, daha önceden bilinen bir bağırsak polibi öyküsü varsa ya da tesadüfen yapılmış bir kan tahlilinde saptanmış anormallikleri, inflamatuar bağırsak hastalığı öyküsü varsa bu hastalara daha erken dönemde kolonoskopi tetkiki yapılmasını öneriyoruz. Kolon kanseri günümüzde yeni nesil tedavilerle çok daha uzun sağ kalım sürelerine ulaşabildiğimiz bir kanser türü. O sebeple diyoruz ki kanserden değil geç kalmaktan korkalım, erken tarama testlerimizi düzenli olarak mutlaka yaptıralım. Herkese sağlıklı günler dilerim.